Bunlar Allahsız, kitapsız barbarlar. Önlerine geleni canice öldürüyorlar. İngiliz diyarına tecavüz ediyorlar. Asla korumayacaklar bu vatanı. Sevmeyecekler. Artık vakit geldi. Bu barbarlarla anlayacakları dilden konuşacağız.
Kalkanlar! Odin bizimle!
Mount and Blade 2 Bannerlord veya 1 yıllık PlayStation Plus aboneliği kazan. 1 Mayıs 2020 tarihinden sonra yayınlanan 4 video içerisinde saklanan harfleri bulup fotoğraflarını çek, gizli kelimeyi oluştur, info.fabrikatik@gmail.com adresine gönderen ilk sen ol. İster Mount and Blade 2 Bannerlord, istersen de 1 yıllık PlayStation Plus aboneliği hediyelerinden birini kazan. Fabrikatik kanalına gir, abone ol, bildirim çanını aktif et, yüklenen videoyu ilk sen izle. Hediyeni şansa bırakma.